Bizim için şike imasında bulunan şerefsizdir diyorum. Buradan açık açık da söylüyorum yani. İnsanlar birilerinin namusuna dil uzatırken hadlerini bilecekler. Yöneticiniz bizimle ilgili Rey Manaj konusunda kasten oynamadı Fenerbahçe maçında diyerek bizim şike yaptığımızı ima etti, değil mi? Hemfikiriz değil mi bunda da? Var mı itiraz var? Yok. Peki, çok güzel. Peki ben size soruyorum. Hayatınızda böyle arsız bir demeç gördünüz mü? Böyle adi bir suçlama gördünüz mü? Yani bu tip, affedersiniz, soytarılar çıkıp böyle konuşmalar yaptıkça tabii ki Türk futbolu kaosa sürüklenir. Biz haksızlığa isyan ediyoruz. Siz şike yaptınız diyorsunuz. Biz diyoruz ki burada böyle bir problem var. Bakın burada hakem hatası var diyoruz. Adalet istiyoruz diyoruz. Siz çıkmışsınız. Yalıda buluşuyor diyorsunuz. Yapı var diyorsunuz. Abuk sabuk hani kendi dediğimizi bize anlatmaya çalışıyorsunuz. Yani tiyatro değil bence artık, iş başka boyuta geçti. Güzel bir Hollywood filmi. Hollywood filminin son sahnesi de oyuncum sakatlandı. Suçlu Fenerbahçe.